Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyim. Ne zamandır oynamak istiyordum fakat yeteneksiz olduğum için, oyunu pek bilmediğim için başlayamıyordum. Bugün Minecraft oynayacağız. Yıllar sonra tekrardan Minecraft oynuyorum. Modlu Survival'a başlıyoruz. Kurduğum modları oyun içinde size göstereceğim. Oyunu çok değiştiren modlar değil, görünce siz de anlayacaksınız. Bu seride sizin yorumlarda belirttiğiniz modları kuracağım. Bana öneriler yapın, bana oyunu öğretin, ne yapmamı istediğinizi yorumlarda belirtin ve ben de onları yapayım. Şimdi vakit kaybetmeden haritamızı oluşturalım. Survival olacak ve Turgi olsun dünyamızın ismi. Hileler kapalı, bonus chest'imiz de kapalı. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama seed gireceğim buraya. Bunu internette buldum. Ee, videodan önce de bir girip baktım sağımda solumda ne var. Acemi olduğum için ilk seferlik seed gireceğim. Bu seri sonlandığında başka serilere başladığımızda da tamamen doğaçlama yapacağız. Şimdi vakit kaybetmeden dünyamızı oluş. Evet, oyunumuza girdik. İlk olarak şöyle etrafı dolanacağım. Burada bir adet tapınak olduğunu biliyorum. Bakın şurada galiba. Sanırım Cheek'i arttırmam gerekiyor. Cheek değilmiş bu arada, Chunks'mış. Şunu en azından on iki yapsak F P S'imde bir daralma söz konusu olmuyor. Tamam, bilgisayarım buna müsait. Ee, şu, şu tapınağı bir lootlayalım. Bu arada ben bu oyunu oynadığım zamanlar oyunda sadece koyun, inek ve tavuk vardı. Herhangi bir tapınak ya da başka bir yapı yoktu. Oo, canımız gitti. Burayı kırıyorum. Tek bildiğim şey ortadakine basmamak. Canım gitti biraz ama olsun. Bunları hızlı hızlı shift'le topladığımı da biliyorum. Bana kısa yolları, oyunda oyuna dair ipuçlarını söyleyebilirsiniz. Oo, burası bayağı doluymuş. Çürük etleri yemeli miyim bilmiyorum. İhtiyacım olana kadar yemeyeceğim. Bir tane de Emerald. Yakut mu oluyordu bunun Türkçesi? Oyunu Türkçe yapmalı mıyım? Buna siz karar verin. Bazı şeylerin Türkçesini bilmiyorum. Bazı şeylerin de İngilizcesini bilmiyorum. Tam aradayım. Buradan nasıl çıkacağız? Şöyle yapsam, şöyle yapsam. Sandıkları almalı mıyım? O kadar da yamyam değilim. Şuradan bir an önce çıkalım. Ee, yakınlarda bir köy olduğunu biliyorum. Burası tapınağın girişi ise köy bu tarafta kalıyor. Ama sanırım şurada atlar vardı. Bakın simsiyah. Orada kendini belli etti. Bu elimdeki eğri bu ata takacağım. Oyuna atla başlamış olacağız. Bu sayede hızlı seyahat edebileceğiz. Bu arada at nasıl evcilleştirilir vesaire bilmiyordum. Videodan önce öğrendim. Sanırım bir elimizi boşaltıyoruz. Buraya da eğer alıyorum. Boş elimle de tıklıyorum. Beni atıyor. Arkadaşlar bu beni atıyor. Bir de şu atı daha çok sevdim. Unicorn mu bu? Yok, sadece kulaklarıymış. Bu arada unicorn modu gördüm ama kurmadım. Bu atı evcilleştirdikten sonra size hangi modları kurduğumdan bahsedeceğim.
Bakın kalp attı bana. Taktım eğeri. Şimdi bir de buna zırh verelim. Iron. Bir tane daha oldu. Eğerimiz yok. Eğer craftlanmıyormuş galiba. Yine böyle bir tapınak buluruz. Aa bakın çatısını gördük köyün. Bu koyunları kesmeyeceğim. Daha sonra demir bulunca makas yapacağım. Ve buraya tekrar geleceğim. Bu köylülerin yataklarından birini dızlarız. Kurduğum modlardan bahsedeyim kısaca. Ee, Easy Craft diye bir mod kurdum. Şöyle göstereyim. Neyi nasıl craftlayacağımı gösteriyor. Mesela cam nasıl yapılıyormuş. Kumu pişirince oluyormuş. Bana bunları gösteriyor. Herhangi bir oyuna değişikliği yok. Onun haricinde sağ üstte gördüğünüz minimap'i kurdum. E, J'ye basınca da böyle açtığım yerleri gösteriyor. Ben sürekli evimi kaybettiğim için oyunu bırakıyordum, sıkılıyordum, çıkıyordum. Bu bunu engellemiş olacak. Bunu kurdum. Sonra da kardeşim geldi dedi ki neden pusula yapmıyorsun? Yatağın yerini gösteriyor ve böyle oldum aynen. Ama sorun yok. Böyle de daha hoş görünüyor. Eğer beğenmediyseniz kaldırırım. Bakın şurada demir golem var. Buna bir kere vurmayı denedim. Çat çat iki attı. Hemen öldürdü beni. Şurada hemen kendime bir ev seçeyim. O evi benimseyeyim mi? İn bakalım. Şöyle. Aa bunun yatağı yok. Bunların çıkarttığı sesler de bir ayrı komik. Umarım ticaret yapan e, çiftçiler vardır. Sanırım onların sadece şapkası oluyor. Öyle ayırt edebiliyoruz. Da bari olsun. Bunun da yok. Keşke yatak alsaydım koyunlardan. Kurduğum diğer modlar ise eşya modları. Mesela ışınlanma yüzüğü falan. Ama Ender gözü mü ya da Ender bir şey lazımmış. Ee, Enderman nasıl ortaya çıkıyor falan hiçbir bilgim yok. Burada bol bol maden yeri var. Az sonra maden yerine gireceğiz. Akşam olunca uyur muyum bilmiyorum. Belki de uyurum. Bakın yatak buldum. Respawn point set diyor. Artık ölünce bur- burada doğacağız. Bunu yanıma almalı mıyım? Tamam burada doğacağım ama sen gel şuradaki evlerden. Aa bakın ticaret yapan köylü. Zombi diyecektim. Aç. Bunu kıralım. Yanımızda dursun. Sarı da çok iyiymiş. Hmm. Köylü gelmeden. Ee, Yakut'unu da Emerald ne? Em Emerald. Ondan sonra ne demem gerekiyor bilmiyorum. Şu oyunu Türkçe yap yapmalıyım. Tamam oyunu Türkçe yaptım. Zümrütmüş ya. Yakut deyip duruyorum. Bunun hepsini aldık mı? Tamam. Maden yaparken acıkmayız. Bir de ben karanlığı hiç ama hiç sevmem. O yüzden buradan alıyorum. Ee, F'ye basınca ikinci elime alıyor galiba. Ben bunu duyunca şok oldum ya. Minecraft'ta bir şeyi öbür ele almak varmış. Ben o zamanlar oynarken diyorum ya size üç tane hayvan vardı. Atım nerede? Atım nerede? Atım. Atım olacaktı. Merhaba, ne satıyorsun? Vay, altı ekmek. Bence almalıyım. Daha bir tane daha alayım. İki tane harcamış olacağım ama sanırım bunlar level atlıyor. Acemi çiftçiymiş bu. Ee, bunları hızlı hızlı level atlatmak istiyorum. Zaten neydi, yakut muydu? Zümrüt karşılığında alabileceğim pek de bir şey yok bunlardan. Atımı arıyorum, bulamıyorum. Atını kaybeden kovboy oldum. Buldum. Nereye gittin? Bu atı bağlamak için ip falan yapmak gerek de. Bakalım.
Ha, İngilizce yazdığım için olmuyor. İp olmuyor. Halattır o zaman. Bulamadım işte. Türkçe yapınca kötü oldu. Böyle devam edelim. İlk ağaçlarımızı keselim o zaman. Ve kendimize craftlar yapmaya başlayalım. Uy, bu ne? Örümcek gözü yiyorduk az daha. Bir elimizi boşaltalım. Sanırım en alttaki küpü kesince ağacın tamamen böyle yok olmasını sağlayan bir mod varmış. İsmini bilmiyorum. Onları da zamanı geldiğinde kurabilirim. Bu arada ışığım az gibi görünüyor. Pili bitiyor ışıklarımın. Pille çalışıyor. Onları da yenilemem gerektiğini şu an fark ettim ama çok da kötü değil. Arkaya hoş bir ambiyans yapmak istedim. on bir tane odun craftladım. Şimdi crafting table yapacağım. Olmadı. Meşe odunu. Öyle mi yapılıyor? Ha, önce bunu yapıyorduk. Sonra onu yapıyorduk. Tamam. Böyle bunları geri alıyorum. Da buraya koyuyorum. Ee, evin birini benimseyecek miydik? Şu çanın yanındaki ev benim olsun. Zaten burada doğacağım. Ama burası da çok küçük. Buraya koy. Ne yapabiliyorum? Şuradan çubuk yapıyorum. sekiz tane yeterli. Sonra buraya bir kazma yapıyorum. Bir birader. Lan geldi yattı. Ha, yanlış yapmışım az önce zaten. Şöyle koyuyorum. Buraya şunu koyuyorum. Bunu da alıyorum. Bunu da ver. Bir de kılıç yapalım. Bir de şöyle ve şöyle bir de balta yapıyorum. Bu üçüyle geçineceğiz artık. Zaten az sonra taş kazarız ve taş devrine geçeriz. Ee, üstüm bence boş. Zaten ilk gece fazla bir şey yapmayız. Yapamadım. Ee, bir elimize de meşaleyi alalım. Çok güzel. Bir de bunu alalım. Şu yanda mıydı? Ya atım kaybolup duruyor. Üzülüyorum ama bak. Zombiler gelmiş. Uy. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Lan. Tatlı rüyalar. Uyuyalım bir uyanalım. Zombiler gitsin başımızdan. Geceyi de bitirdik. Çık çık çık. Bak yüzüme kapatıyor. Yatağında yattık ama affet artık zombi. Aman köylü. Bakalım bu kim? Alışveriş yaptığımız mı? Alışveriş yapamıyorum. Ha, kim sıkıyor? Bak bu terbiyesizlik ama. Terbiyesiz. Gündüz vakti. Bunlar eriyor ya. Ben bunları lootlarım. Nereye kayboldular? Tüh, nasip değilmiş. Ana. Kaç. Kaç. Bunlar ölmeyecek gibi. Kendi sonumu getireceğim ya. İlk ekmek almışız bakın. Gırık gırık. Geğiriyor mu, ne yapıyor ya? Yani bu niye bu aylak aylak geziyor diyeceksiniz. Az önce doksan tane maden gördük ve şu an hiçbirini bulamıyorum. Aha burada bir tane buldum.
Aa, bu maden değilmiş ama şurası maden olabilir mi? Burası da değilmiş. Haritam var. İstediğim kadar. Aa, bakın şurada bambular var. Oo, şurası da maden. Bunları alacağım. Bunlardan şeker üreteceğim. Ee, böyle bir şey sistem kurmayı düşünüyorum. Tam bir çiftlik kuracağım. Eğer isterseniz Factory Craft, Fabrika Craft böyle modlar gördüm. Bunları da kurabilirim. Sadece isim vermeniz, önermeniz yeterli. Nereden girelim? Az önceki yeri kaybettim. Harika. Şurada bulduğuma göre şuradaydı. Tamam. Giriyorum. Hadi bakalım. Lan. Bu ses de ne? Aa, aşağısı dolu. Ne yapacağız? Hadi. Aa, demir de gördüm. Allah patlayacak. Hadi. Lan ya, suya gittik. Canavar avcısı. Bunları vur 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 vur. Ölün ölün. Oğlum geldikçe geliyorlar. Girmemeli miyim acaba? Henüz erken mi? Şuradan bir taş kesebileydim. Ha, ben bunları niye buraya çekip yakmıyorum? Çık çık. Ay ay. Lan hayır, ölmek istemiyorum hemen. Çık çık. Oo, kıl payı atlattık, canımıza bakın. Ben en iyisi şurada biraz taş kazıyım. Çok heyecanlandım. Acilen taş kılıç yapmam gerektiğini fark ettim. Hala sesler geliyor. Korkuyorum. Lan Minecraft'tan da korkulur mu? Şu crafting table'ı. Umarım tepemden atlamaz. Neydi? Şöyle ve şöyle. Çok bu kürek oldu. Tamam, bunu al. Son olarak da bunu yapalım. Tamamdır. Hallettik. Bence dalabiliriz. Ya şu Creeper mı acaba? Neyse biz şurayı temizleyelim. Örümcek sesi de beni çok rahatsız etti. Bir an önce kömür bulup bu yolları aydınlatmamız gerekiyor. Kulağımın dibinden dibinden geliyor. Daha fazla aşağı inmeyeceğim şimdi. Çünkü tepemde yürüyor. O orada kalsın. Ben zaten buraya geleceğim. Crafting table'ı değerlendiririz. Bir köye gidelim. Hem o sırada canımız da olsun. Köyde çiftçilere bulaşalım. Onların biraz besinlerini alalım. Ve de şöyle kendimize güzel bir ev yapalım. Artık demirimiz var. Demiri eritmenin vakti geldi. Ambiyans çok hoşuma gitti. Bakın bunu çalabiliyorum. Ben buraya ev yapacağım. Kendime özgü. Şimdi gidip biraz ağaç toplayacağım. E, taşım var mı? Var, çok güzel. Şöyle crafting table'a giriyorum. Bir çubuk yapıyorum. Bunları geri alıyorum. Böyle çubuklarımı yerleştirip ardından bir tane balta yapıyorum. Şurada dursun. Kendi evimi yapma amacıyla şuradaki ağaçları ke- şu, yakından kesmeyeyim ya da uzaktan keseyim. Çevrem ağaç olsun istiyorum. Zaten kemiklerimiz çok fazla. Ee, çıkan ağaçları tekrar ekeceğim. Etrafımı yeşillendireceğim.
Çok da güzel bir müzik girdi. İsterseniz bu müzikleri kapatabilirim bu arada. Umarım YouTube'da Oo. YouTube'da sorun çıkartmaz bu müziklere. Gerçi para kazanmam yok benim. Bak ya, daha yeni fulllemiştim canımı. Bu level ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Hem de hiç bilmiyorum. Anlatırsanız. Oo, bu ne oldu? Aa, şekil veriyoruz. İlk defa gördüm. Sadece dekor amaçlıdır herhalde. Şöyle birazcık odun keserim. Buraya erişemiyorum. Nereden koysam peki? Evet, bir ağaçtan otuz altı tane odun çıktı. Şimdi köye geri dönüyorum. Bence bana bu kadar yeter. Şöyle uzak mı olsam azıcık da, ama goleme de yakın olmak istiyorum. En azından gece zombiler bastığı zaman. Siz niye toplandınız? Ne tartışıyorsunuz? Aslında bakar mısınız? Şu olmasa çok güzel arsaymış burası. Belki de olmalı. Şöyle yapalım. İki katlı mı yapsam acaba? Atımızı şöyle sağa çekelim. Bak ya. Burayı bir temizleyelim. Onu vuracağım diye çok korkuyorum. Bence şu evle aramda en az üç blok olmalı. Şunu koyuyorum ve şunu tamamen alıyorum. altmış dört bloktan fazla oldu. Daha fazla ihtiyacım olursa gider keserim. Bu arada bu rengi sevmedim ama yapacak bir şey de gözükmüyor. Zaten evi geçici olarak yapıyorum. Ee, ileriki bölümlerde taktikleriniz. Bu arada bu ev buraya sığmaz. Benim daha güzel bir yer bulmam lazım. Hem köye yakın olmalı, içinde olmalı. Biliyor musunuz, bahsettiğim yer tam olarak burası. Tam köyün ortasında. Hem suya da yakın. Köprüsü var. Ben buraya çekerim. Oo. Şimdi şuraları geçici olarak kumla doldurayım ki suyu gitsin. Bu su olsun mu? Neyse, daha sonra ekleriz. Demirimiz var. Gider kova kova taşırız. Tamam. Şimdi burayı alıyorum. Bir de akşam oluyor. Bu arada şöyle bir kare yaptım. Bakıyorum. Bence başlangıç için yeterli. Daha sonra büyütürüz. Akşam oluyor. Bir uyuyalım. Sabah gözüyle evimizi yaparsak daha hoş olur gibime geliyor. Böyle yatağımı aldım ve uyuyorum. Etrafta kimse yok. Adım Atari Kafa kalmış. Ondan izleyip indirmiştim. Daha sonra da ismini değiştirmekle uğraşmadım. Şimdi burayı biraz daha büyütmeye karar verdim. Yalnızca iki birim. Çünkü duvar olunca daha da daralacağını düşündüm. İki birim de buradan açıyorum. Arkadaşlar zombi sesi geliyor ama çözemedim nereden geldiğini. Ürkütücü. Etrafı aydınlatmam gerekiyor galiba benim.
Bakın burayı açtım. Şimdi burayı tahtayla kaplayacağım. Ee, şu an tek renk olacak evim. Sadece bu renk yapacağım. Daha sonra böyle planlar yapacağım. Creative'de evler yapmayı deneyeceğim. Çünkü oyunu, oyuna pek hakim değilim. Çok fazla şey geldi. Bu arada bir on beş iki versiyonunda oynuyoruz. Herkes bir on ikide oynamamı istedi. Çok mod olduğu için. Ama ben bu modu da, bu sürümü daha çok seviyorum. Arılar var çünkü. Daha hiç göremedim. Ama bir arı işine de girmeyi istiyorum. Tabii ki koyunlarımız olacak. Kendi hayvanlarımızı yapacağız. Yapacağız dediğim üretime geçeceğiz. Böyle üç oldu. Ben bir tane daha koymak istiyorum. Bu arada yeter diye düşündüm ama yetmedi bu arada. Aa bakın en kötü gıcık şey de bu. Bu arada odunum bitti. Ben yeni odunlar kasmak için yola düşüyorum. Evet, bayağı bir kastım. Çok sıkıldım artık. kırk yedi. Bu da bir de dört tane veriyor galiba. Ev biter diye düşünüyorum. Bakın çikolata renginde bizim evimizde orada sırıtıyor. Böyle hemen koyalım. Alıyorum galiba. Şunları da şu koyalım ki bol bol gözüksün. Oha, tam altmış dört mü oldu? Bu arada e, editi nasıl yaparım? Şu an hayal etmeye çalışıyorum. Galiba hızlandırıp koyarım. E, normalde kesiyorum bazı yerleri ama bir uyarı yaptılar bana. E, tüm ya- madenlerini videoda yap diye. Yoksa inanmıyormuşsunuz. Arkadaşlar yayın dışı maden yaptım biraz deyip böyle altmış dört altmış dört elmas topluyormuş. Kim topluyormuş? Tabii YouTuber'lar. Ben pek hakim olmadığım için, konuya vakıf olmadığım için. O, burayı değil de bir yan tarafı kıracağım ya. Evet, böyle daha hoş oldu sanırım. Şimdi asıl soru. Asıl soru. Nasıl kapı yapılır? Şimdi deneyeceğiz. Aa, gerçi şuraya hala yazmışız. Kapı yazsam. Ha bakın. Ha, tamam. Benimki çikolata rengi olan bundan vereceksin o zaman. Niye üç kapı veriyor ki? Ben bana bir tane lazım. Neyse üç kapılar yaparız. İtalyalılar anladı. Tamam, girdik. Arkadaşlar bu tek renk şeyini çözeceğim tabii ki de. Böyle yaşamayacağız. Çatımızı da döşüyoruz. Bak ya. Karanlık oldu. Aa, benim meşalem vardı, ne oldu? Ben de diyorum orası neden karanlık? Meşalem elimden düşmüş. Hemen şuradan gidip yenisini çal e, craftlıyorum. Craftlıyorum. Daha kömür bulamadık, kusura bakmayın. Burayı da seviyordum. Ben buraları dolduracağım daha sonra. dört tane yeterli. Burayı zombiler basacak ama. Bu arada güzel bir çatı yapacağım. Belki ikinci katı yaparım. Tabii ki bir sonraki videoda yapacağım. Ee, şimdi içeriği döşeyelim. Çok güzel oldu. Şimdi bir yatak atalım buraya. Yatağımız da sarı renkte. Çok şanslıyız. Şöyle olsun. İçeri dışarıdaki crafting table'ı da alalım. Burası crafting table için güzel. Ee, bir evde neler olur? Taşım ne kadar? altı tane. Sanırım biraz taşa ihtiyacım var. Ne için? Ne için? Fırın için. Demir buldum. Onları işlemem için. Hemen şurada ilk gördüğüm taşı kazacağım. Ha, neden koşamıyorum? Aç.
Aç kalmış. Tamam, canım da dolmuyormuş. Karnımı doyurdum. Nasıl dolmaya başladı. Burada taş gördüm. Buradan devam ederim ben. Demir bulmuşum gibi taş buldum diye seviniyorum. Güzel. Şöyle birazcık toplayalım. iki üç fırın yapalım. Bilmiyorum iki üç fırın fazla mı? Bu arada kömürümüz yok ama sanırım odun pişiriyordu diye hatırlıyorum şeyleri. Evimin yerini unutacağım diye aklım çıkıyor ya. Buraya bir işaret koyalım. Bakın şimdi fırın yapacağım. Bir tane yaptım. Abi de bir tane daha yapalım. Şuraya koyalım. Üst üste mi yan yana mı olsun? Üst üste olsun. Buraları düzenleyeceğiz tabii. Mimar arkadaşlarımız bize yardım etsin. Attım fırına. Biraz da odun verdim. Bakalım. Bu çok hızlı yanıyor ama gemi bölsem acaba? Beceremedim, dursun. Sonrasında nelerimiz var nelerimiz var bakıyorum. Bunları hemen kemik tozu yapmayayım diyorum. Aa, şeker kamışı. Ama önce uyku. Başlangıç noktası ayarlandı. Ama ben yine de buraya bir işaret koymak istiyorum. İsmi de Çikolata ev. Tamam, çikolata evimiz kaydoldu. Aa, ben de neyi unuttum diyorum ya. Şu an siz de haykırıyorsunuz. Bunu duyabiliyorum. Buradan değil. <laughs> Hepsini attı. Verecek misin? Evet, böyleymiş. Bir tane daha koyayım. Tamam, bir tane daha, bir tane daha, üç tane daha ver. Daha şöyle dört tane olsun. Durduk yere bir müzik başladı. Güzel. Şöyle ve şöyle. Bu açılıyor mu? Açılıyor. Sıkıntı yok. Buna üstümdeki her şeyi koyuyorum. Sadece taş, kazma ve kılıcım olacak. Ekmeğim de olsun. Şeker kamışım da üstümde kalsın. Şimdi onunla ilgileneceğim. Ama şurayı daha bir güzel gördüm. Gözüme daha bir güzel geldi. O yüzden buraya döşeyeceğim. Bu burada büyüyecek. üç tane olunca sanırım en alttaki hariç hepsini kesince daha fazla artıyor galiba. Ee, canımız da full. Son olarak şu çiftçilerin besinlerini bir göz atmak istiyorum, besinlerine. Aa, bunlar olmuş sanki ama bir gitsene. Nöbet mi tutuyorsun? Bak ya. Göz önünde çalıyorum ama bir şey demiyordur umarım. Bunlar olmamış galiba. Neyse. Ben kendi yerime ekeceğim. Sadece bana başlangıç tohumlarımı ver. Aa, bakın bu mor. Moru kırmızı. Tamam, sen buraya yenilerini ekersin. Zaten eminim bunlar olduğunda da sen toplayacaksın ve ben kaçıracağım. Tamam. Bunun aynısını şimdi oraya yapmam gerekiyor. Ama bunu ikinci bölüme saklayacağım. Sadece iki tane pancar tohumumuz var. Bir sürü havucumuz ve patatesimiz var. İki buğday tohumumuz da var. Bunları bir sonraki bölümde ekeceğim. Ekmeden önce de şu fırındaki demirlerimi almak istiyorum. Ee, sadece şunu gördüm. Çok hoşuma gitti. Bunu yapacağım. Ee, bir sürü yün toplayacağım. Evimi güzelleştireceğim bununla. Kalan dört tane demiri de ilk nasıl değerlendirmeliyim? Kazma mı yapmalıyım? Kılıç mı yapmalıyım? Yoksa zırh mı yapmalıyım? Siz karar verin.
Önerilere, modlara, oyunda yapılacak şeylere açığım. Sadece söylemeniz yeterli. Bunlarla ticaretimi geliştireceğim. Bir eleman daha var. Onu da göstereyim videoyu bitirmeden önce. Aa bakın gökte ararken yerde buldum. Üf. Bunun, bununkini de çalmam yok mu peki? Sen şöyle bir dön bakayım bir. Ya bunlar büyüsün ya. Zaten yeteri kadar buğday tohumumuz varmış. Hoş. Da tam olmak üzere gibi. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Minecraft videosu için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.